Minaz, benim en sevdiğim diziler ne?
Ne? <laughs> Ne?
Ay, sen biliyordun ya demin.
Aşı Mendra.
Menduru başka.
<laughs> Anlamıyorum. Ee, İlhan'dan Kemal.
Ha.
Ee, başka?
Başka hangi programları seviyorum?
Bir de haber.
Bir de haber.
<laughs>
<laughs>
Bir de, bir de ne?
Ne?
Hmm, bir de
Senin kalemlerin adı ne?
keçeli kalem.
Hayır, öbür türlü söylüyordun ya.
<laughs> Turşu kalem.
Turşu kalem. Başka?
Hmm,
Peçeli kalem mi?
Evet.
Keçeli kaleme peçeli kalem diyorsun. Kurşun kaleme turşu kalem diyorsun.
<laughs>
Oo, benim kuzum.